Nehir ne yaptı sana?
Anne.
Memeni mi aldı kızım?
Hı hı.
Kardeşin seninle küsmüş ama annem. Küsmüş kızım. Nehir ne yaptın? Küstün mü kızım? Irmak'la küstün mü? Küstün mü kızım?
İşte. İşte.
Ne düştü? Kaktüsü mü düşmüş? Ne yaptın Nehir? Küstün mü kızım sen kardeşinle? Oradan çıkar mısın anneciğim ama orası güzel bir yer değil. Oradan çıkar mısın? Hii. Aa, küstün tamam.
Küstüm.
Küstüysen küstün. Ne yapalım?
Küstüm.
Küs. Irmak sen ne küsmüş? Ne aşkım? At. Irmak sen de küsmüş Nehir. Ne yap? Küstün. Ne yaptı sana kızım?
Küstüm.
Tamam ne yaptı? Kü- o...
Küstü.
Irmak mı seninle küstü?
Küstü.
Sen küstün.
Küstü.
Irmak seninle küsmüş.
Küstü.
Evet.
Anne.
Küstün. Tamam aşkım. Küstün.
Annesi.
Ne aşkım?
Kaçış.
Ata mı bindirdin kaktüsü kızım? Aa, kaktüsünü sallıyor atında kızım. Salla kızım kaktüsü. Hoşuna gitmiş mi? Beğenmiş mi?
Zaman.
Beğenmiş mi?
Zaman.
Tamam. Ağzını yiyeyim tamam. Hadi renkleri sayalım mı?
Tamam.
Mavi, pembe. Söyleyin bakalım.
Hmm.
O ne renk?
Hmm.
O ne renk aşkım? Pembe.
Hmm.
Ne renk? Pembe.
Hmm.
Pembe.
Kaçış.
Siyah mı aşkım? Aa, siyah da varmış.
Hmm.
Ne renk o? Siyah.
Aç. Kaçış.
Si- Ne aşkım?
Anne.
Tamam, kaktüsün altına bindir aşkım sen. Beğenmiş mi kaktüsün? Kaktüs beğenmiş mi atı? Ne oldu aşkım? Aa, zıplıyor. Evet, kız zıplıyor. Hadi bay bay yapalım. Kapatalım mı videomuzu? Hadi bay bay yapın. Aa, bay bay yapın kızım. Hadi abone olmayı unutmayın.